Arkadaşlar, DNA parmak izi. Şimdi biz neyi kullanıyorduk? Ne kullanılıyordu? Parmak uçlarındaki o çizgiler birbirinden farklı olduğu için insanlarda insanları ayırt etmede kullanıyorduk ama ondan daha keskin, daha kesin bir netice alınan bir yöntem var. O da nedir? Kişinin DNA'larına, kromozomlarına bakmak. Buna da biz DNA parmak izi diyoruz. Kısaca şu aslında. İnsan genomunda arkadaşlar DNA'da anlamlı protein sentezleyen kısımlar, anlamsız protein sentezlemeyen kısımlar bulunur. Bir canlıya ait hücredeki DNA baz dizilimlerinde tekrar eden bu anlamsız baz dizilimlerinin jel üzerinde oluşturdukları bantlı yapılara DNA parmak izi diyoruz ve bu kişiye özgüdür. Her insanda farklıdır. Şimdi bu nasıl elde ediliyor? Biraz ayrıntı bir yöntem ama kitabınız bu bilgiyi vermiş. PCR ismini de yakın tarihte Covid hastalığından çok duydunuz. DNA parmak izi şu şekilde elde edilir. DNA uygun restriksiyon, istediğimiz yerden kesen enzimdir bu restriksiyon enzimi. DNA uygun restriksiyon enzimi ile kesilir. Tekrar eden bu anlamsız baz dizileri alınır ve PCR, polimeraz zincir reaksiyonları PCR yöntemiyle çoğaltılır. Elde edilen DNA'lar özel bir jele yüklenir. Elektroforez adı verilen bir yöntemle farklı uzunluktaki DNA parçaları birbirinden ayrılır. DNA parçaları jel üzerinde büyüklüklerine göre belirli uzunluklarda bantlar oluşturur. Bu bantlar kişiye özgüdür ve DNA parmak izi olarak bilinir arkadaşlar. Evet, DNA parçaları jel üzerine büyüklüklerine göre belirli uzunluklarda bantlar oluşturur. Bu bantlar kişiye özgüdür ve bu kişiyi kesinlikle ortaya çıkartan DNA parmak izi olarak bilinir.